Bu çok genel bir problem aslında.
Kız dili, birbirimizi anladık.
Metronom tüm hızıyla devam ediyor.
Güniz çok sağlam,
Güniz dansını hep çok beğenmişimdir.
Çok iyi dans ediyor
çok net,
Ben Güniz'i çok severim.
ve aynı zamanda çok tutkuluydu.
çok büyük.
Çok iyi bir dansçı.
Daha fazla yorulmaya hazır mısınız?
Çek üstüne bir crop top. Anında yıkılır TikTok.
Hep mi hoş hep mi gol, tek bir doz yetmiyor.
Açık çene istiyorum.
YouTube'dan da. YouTube'dan.
Mam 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 mam. Problem yaşayan 2-3 tane ses duydum.